Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma Mis Gibi Oldu kanalıma hoş geldiniz. Bugün tereyağsız, sütsüz, az maliyetli ama çok lezzetli mis gibi bir helva tarifiyle sizlerle olacağım. Bizler ailece lezzetine bayıldık. Sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye edeceğim mis gibi bir helva oldu. Daha fazla beklemeden hemen malzeme listesine geçelim. bir çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı irmik, bir buçuk su bardağı toz şeker, iki su bardağı sıcak su. Üstüne fıstık, isterseniz tahin de gezdirebilirsiniz. Şimdi hep birlikte tarifimizin yapımına geçelim. Tavamıza bir çay bardağı sıvı yağımızı alalım. Yağımızı güzelce ısıtalım. Yağımız güzelce ısındı. Şimdi bir buçuk su bardağı irmiği ekleyelim. iki yüz mililitrelik klasik su bardağı kullanıyorum. Ocağımızın altı orta kısıklıkta olsun. Bir tahta kaşık yardımıyla sürekli karıştırarak irmiği kavuralım. Lezzetli, mis gibi bir helva için irmiğin güzelce kavrulması çok önemli. Yüksek ateşte bir anda kavurursanız yanabilir ve acılaşır. Çok kısık ateşte de iyi sonuç alamazsınız. Ben ocağı yaklaşık orta kısıktan bir tık daha kısık şekilde ayarladım. on beş dakika kadar kavurdum ve tam istediğim rengi yakaladım. Helva için özel bir şerbet hazırlamıyoruz. Şekerini üzerine direkt ekleyeceğiz. bir buçuk su bardağı şekeri ekliyorum. Sizler fazla şekerli istemezseniz bir su bardağı şeker de yeterli olacaktır. Damak zevkinize göre şekeri ayarlayabilirsiniz. Şekerimizi ilave ettikten sonra ocağımızı tamamen kısalım. Kısık ateşte birkaç dakika şekerle birlikte karıştıralım. Bu şekilde yaptığınızda inanılmaz lezzetli, mis gibi oluyor. Şerbetini kaynatmadığımız, süt ve tereyağı kullanmadığımız halde inanılmaz, çok lezzetli, mis gibi bir helva oldu.
İrmiği şekerle birlikte karıştırdıktan sonra hemen suyunu ilave edelim. iki su bardağı sıcak suyumuzu ekleyelim. Lütfen ocağımız tamamen kısık olsun. Aksi takdirde sıçramalar olabilir. Evet, suyunu ilave edip topaklanmaması için hızlıca karıştıralım. Bu aşamada karıştırmayı hiç bırakmadan, ara vermeden hızlıca karıştıralım. Zaten suyunu çok çabuk çekiyor. Helvanın hafif, nemli olması gerekiyor. Tamamen pilav gibi pişirmeyin. Suyunu çektikten sonra hafif sulu nemli kaldığı aşamada ocağımızın altını hemen kapatalım. Tavanın üstünü kapatıp helvamızı dinlendirelim. on on beş dakika kadar dinlendirdikten sonra servis aşamasına geçebiliriz. Helvamızı dinlendirdikten sonra güzelce karıştıralım. Gerçekten muhteşem bir tarif. Mis gibi bir helva oldu. Helvayı pişirdikten sonra ılıkken servis yapmanızı tavsiye ederim. İstediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Ben sunumu silikon kalıp ile şekil vererek yapacağım. Helvamızı silikon kalıbına koyup güzelce sıkıştıralım ki çıkardığımızda hemen şekli bozulmasın. Dilediğiniz gibi şekil verip sunum yapabilirsiniz. Bu tamamen sizlere, sizin göz zevkinize kalmış. Kalıbımıza helvamızı güzelce sıkıştırıp ters çevirelim. Şeklini bozmadan kalıptan dikkatlice çıkaralım. Lezzeti kadar sunumu da oldukça önemli. Tadı damağa, şekli de göze hitap ederse mis gibi olur. Üzerini de fıstıkla süsleyeceğim. Sizler de dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Hatta helvayı kavururken ceviz ya da fıstık ekleyebilirsiniz. Üzerine tahin de gezdirebilirsiniz. Yazın dondurma eşliğinde de servis yapabilirsiniz. Evet, helvamız hazır. Gerçekten çok beğendim. Mis gibi oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Sizlere dokusunu daha yakından göstereceğim. Gerçekten çok güzel oldu. Lezzeti de muhteşem, bayıldım. Bugün de sizlerle az maliyetli, çok lezzetli bir tarifin daha sonuna geldik. Tarifi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Güzel yorumlarınız bana bir sonraki tarifi paylaşmak için güç ve heyecan veriyor. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Evinizden huzur, mutfağınızdan bereket, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Her günümüz mis gibi olsun.